Ene ekranlarına hoş geldiniz. Hayran yapımı olan Ofir'in Kumları adlı modda hikayemiz Geralt'ın Toussaint'taki son görevini yaptıktan sonrasını işliyordu. Hearts of Stone genişletme paketinde Geralt farklı ülkeler için çalışması için zorlanmıştı. Bunlardan biri ise Geralt seyahatinde istemeden de olsa Ofir ailesinin iç işlerine karışmıştı. Bu ülkelerden Ofir'in sultanıyla tahtın varisinin ölümü hakkında yüzleşmeliydi. Geralt'ın iki seçeneği vardı. Ya ölümü kabul etmek ya da prensin ölümünden sorumlu kişiyi bulmaktı. Bu modun temelleri Hearts of Stone'un girişinde atılmıştı. Osmanlı kültürü işlenecek ve Osmanlı'ya dayanan kostümlü ana karakterler olacaktı. Canavarlar da Osmanlı ve Arap mitolojisinden ilham alınmıştı. Yapımcılar Osmanlı kültüründen bir ön izlenim alabilmek için o zamanlarda çok popüler olan Muhteşem Yüzyıl'ı ve tarihsel kitapları örnek aldılar. Zırhlar üzerinde çalışan ekip elli farklı Türk zırhını inceledi ve on adet yeni zırh seti oluşturmaya başladı. İncelenen zırhlar genellikle on beş ve on altıncı yüzyılın Osmanlı askerleri zırhlarıydı. Yeni tasarlanan on zırhın aralarında öne çıkan ise keskin kıvrımları ve tabakalı görüntüsüyle akrep adı verilen zırhtı. Zırh, baştan aşağı demir bir zincir üzerinde yuvarlak desenli göğüslü, omuzlarındaki ve belindeki deri zırhıyla öne çıkıyordu. Geralt ayrıca yeni silahlara da sahip olacaktı. Bu süreçte Osmanlı'da çokça kullanılan kılıç biçimi olan hilal şeklindeki kılıçlar referans alındı. İki ana kılıç grubu vardı. Bunlardan biri daha düz olan ve palayı andıran yatağan kılıç grubu, bir diğeri ise hilalimsi şekliyle şimitardı. Daha keskin ve akrep zırhına uyacağı düşünüldüğünden şimitar kılıç grubuyla çalışmalara devam edildi. Hatta Hazreti Ali'nin kılıcı Zülfikar'a çok benzeyen kılıcın da konsept çalışmaları yapıldı. Geralt yeni bombalara da sahip olacaktı. Bu bombalar üç gruba ayrılmıştı. Kum bombası düşmana hasar verip sersemleten bir bombaydı. Kum yıldızı ise atıldığı yerde yangın çıkarıp kumla birlikte hasar verecekti. Son bomba olan kum tornadosu bombası atıldığı yerde küçük bir kum fırtınasına neden olacaktı.
Ofir'in sultanı Muhteşem Selim olarak alınacaktı. Halkı tarafından çok sevilen Selim, hakimiyeti boyunca krallığı büyütmüş ve yeni reformlar getirmişti. Yaşlandığı için tahtını devretmek isteyen Selim, Oxenfurt'ta öldürüldü. Muhteşem Selim için örnek alınan kişi ise Muhteşem Süleyman'dı. Filmlerden ve tarihi eserlerden çokça araştırıldı. Muhteşem Selim'in görünüşü ise gücünü ve otoritesini belli edecek şekilde dizayn edilmişti. Altın sarısı iplikler ön plandaydı. Muhteşem Selim'in kızı olan Prenses Nurşah, ki bize göre Prenses Nurşah ikinci bir ana karakter olacaktı. Hırsı ve kurnazlığı ile bilinen Nurşah, Geralt'la ilişkisi olacaktı ve ilk kadın yönetici olmak konusunda idealleri olan bir karakter olacaktı. Oxenfurt'taki prens kardeşinin kurbağaya dönmesinin sorumlusu Nurşah'tı. Geralt'ın işini engellemek ve kendisini korumak için Geralt'ı hapse attırdı. Rakşaha prensesin rakipleri konusunda yardım etti ve ona bazı büyü güçleri hediye etti. Karakterin dizaynında Muhteşem Yüzyıl'daki Hürrem'i bolca örnek aldığını görüyoruz. Canavarlar olarak da Ofir'e özel yeni bir ghoul çeşidi olacaktı. Ayrıca alevleri ve palasıyla göze çarpan yeni bir ifrit çeşidi vardı. Yeni boss savaşı olaraksa Rakşaha olarak bilinen karakterle bir dövüş sahnesi olacaktı. Rakşaha antik sihirli eserleri arayıp buluyor ve bu eserler sayesinde ömrünü uzatıyordu. Ayrıca prensese yardım eden kişiydi. Tasarımında birçok fikir ortaya atılmıştı. Hepsinin ortak noktası ise birden çok kafası ve eli olması ve bu ellerde silahlar olmasıydı. Ofir'in nasıl göründüğüne gelirsek. Ofir'in başkenti Manisa olacaktı. Şehrin yapımında Alaaddin hikayesinden esinlenildi. Manisa'nın en işlek yeri pazar meydanında aradığınız her şeyi bulabilecektiniz. Nadir bitkilerden zırhlara, zehirlerden gizli bilgilere ve gece hayatına kadar her şey burada bulunmaktaydı. Ofir'in hazinesi Manisa'daki sarayın altında merdivenlerle aşağıya uzanan bir depodaydı. Burayı gizli tuzaklar, muhafızlar ve büyücüler çok iyi bir şekilde koruyordu. Maalesef bu hayran yapımı moddan harita üzerinde çalışmalar devam edilirken birden ses kesildi ve bir daha da bilgi alınamadı. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür eder, sizlere ve diğer tüm oyun severlere iyi oyunlar dileriz.
My dear Dolly, Polly, shut your eyes, lie still, lie silent, utter no cries as the Witcher, brave and bold.